Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yanımda Ayberk var.
Evet, burada da şu an görünüyoruz.
Ya az önce nasıl oldu? Yanlış kaydediyormuşum. Hatta kaydetmiyormuşum bile. O yüzden baştan başladık. Kaç yapmışız? 7 kez oynamışız.
Şu an ben Team 1. Adımızı söyle kim olduğumuzu.
Ben P2. Ayberk de P1.
Şu an savaş yapıyoruz.
Dırırı. Hı?
Çağrı sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Şişt, aldım. Aldın mı?
Gömlek biçiminde.
Güzelmiş ha.
Önce kendime göre bu. Kız bugün yürüyüşe başladım. Sabah yürüyüş yaptım.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bir şey güncelle Facebook.
Haftada bir gün yürüyeceğim artık.
Şu an sizden ben tek adam var.
Bak.
Evet.
Aa, o da güzelmiş de bu bol gelmez mi sana?
Bizim eşek adam gebermiş.
Yok anca ben bol giyiyorum ya.
Ben de yanarak geberdim senin yüzünden.
Ay şey Seher'cim.
Patlattın orada bombayı.
Canım benim.
Ondan mı? Baksana. Ben bunu Candy Crush var ya.
Hı hı.
Face'te oynadım kendi Face'imde. Bu başa geldi.
Evet.
Niye öyle oldu?
Dia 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 dia
Bilmiyorum.
Bunu tek
dia.
Facebook'a bağlandıysan olabilir.
Köpüksüz kaldı. Size köpüksüz kaldı.
olsun canım, bir şey olmaz. Baksana. Şimdi bunu normal haline getirebilir miyim ki ben?
Bakayım.
Bir bak ama Face'te değilim şu an. Normal kendi şeyinden açtım.
Vur kır parçala.
Yendim abi. Vurdum, kırdım, parçaladım.
Dondu.
Dur bekle.
Başlattın mı?
Başlat. Bir dakika. Biz geleceğiz arkadaşlar. Şuradan mı dursam ben? Evet arkadaşlar, geri döndük.
Oğlum, başlattın mı?
Başlattım.
Şu an ben buradayım. Sakın bomba.
<laughs> Sana uçan tekme mavili adam.
No.
Sana da uçan tekme mavili. Ah.
Abiminki nerede?
Seninki yok, öldü seninki.
Geliyor.
Ah, kendimi geberttim. Kendimi sizin için feda ediyorum. <laughs> Allah, balıklama atlıyordum. Seni öldüreceğim lan.
<laughs> Yanlışlıkla.
Beni gık ettin.
Ben mi ettim?
Sen ettin, o bombayı patlattın, gık oldum.
Aa, diğer adamlar hiçbiri ölmemiş.
Aha, Quick Pro.
Ben öldü sanıyorum ha onlar. Senin intikamını alayım mı onlardan?
Ölmedi. Atla da al.
Atlıyorum.
Aşağı atla.
Tamam, oldu, bitti.
Tamam, intikamını kendin almış oldun.
Nasıl getirmiş bunu Osman sormalıyım.
Başlattım.
Benimki de.
Sen yoksun, yok, öldün öldün. Seni koyuna koymadık. Başka birisini koyduk.
Evet, sen yoksun.
Anne, benimki de koyun.
Git buradan. Dilara çağırıyor seni.
Dia doğa ne?
Tamam, tuvaletimi yapıyorum diyor. Gelme diyor.
Şu anda herkes hücum etti bak.
Oha, bir ben mi kaldım? Yok, sen de varmışsın. Ama ben kurşunumla yok ederim onu. Aha. Aha. Sana sıkıyordum. Aa, hard. Aa. Quick Pro ateşlerin arasından fışkırır. Aa! Yandım, kül oldum, aşağı düştüm ve gık oldum.
Ben öldüm. Yaşıyorum dostlar. Sizin gibi ezik değilim ben dostlar.
Seni gebertirim.
Bum bum çık bum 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 çık bum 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 bum. Oo, Ninja Karateci Ayberk'tir şu an oynuyor.
Ninja karateci.
<laughs> Ayberk.
Of, sen çok
Abi TV izleyeceğim.
Gel buraya otur.
Devam ediyor mu?
Bir tane daha oyun oynayalım, videoyu kapatalım. Ah.
Dın dın dın. Burada Ayberk var. Orada da Çağrı abi.
Seni döverim.
Çağrı abi dedim işte.
Tamam.
Efendim.
Ya da burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğlendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya.
İyi oyunlar.